Yayını başlattım.
Başlıyorum.
Mesela cumartesi alsan dönüş.
Bir dakika, biraz beklemeli şey yapabiliriz. Umarım gözüküyordur.
Başlayabilir miyim Doğukan?
Başlayabiliriz.
Değerli hocalarım ve sevgili öğrenciler, hepiniz Eğitimde Motivasyon konulu seminerimize hoş geldiniz. Bu etkinliği İlköğretim Matematik Öğretmenliği öğrencileri olarak Topluma Hizmet Uygulamaları dersimiz kapsamında dersimizin danışman hocası Doçent Doktor Timur Koparan'ın rehberliğinde hazırladık. Konuğumuz Necmettin Erbakan Üniversitesi Doktora Öğretim Üyesi İbrahim Çetin'dir. Kendisi Uzaktan Eğitimde Öğrenci Motivasyonu adlı bir seminer düzenleyecek. Seminere girmeden önce hocamız hakkında biraz kısa bir bilgi vermek istiyorum. Doktora öğretim üyesi İbrahim Çetin, iki bin dört yılında İnönü Üniversitesi Matematik ve Fen Bilimleri Eğitim Bölüm mezunudur. iki bin altı yılında yüksek lisansını Selçuk Üniversitesi'nde tamamlamıştır. Ardından iki bin on yedi yılında Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde doktorasını tamamlamıştır. Kendisi eski bir hakemdir, aynı zamanda eğitim üzerine çeşitli programlar yapmaktadır. Hala Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde doktora öğretim üyeliği görevini sürdürmektedir. Şimdi sözü kendisine bırakıyorum.
Öncelikle herkese mutlu akşamlar diliyorum. Gerek Zoom'dan e, bu paylaşımıza katılan, gerekse YouTube üzerine katılan e, bütün e, öğrenci arkadaşlara, öğretmen adayı arkadaşlarımıza, öğretmenlerimize herkese iyi akşamlar diliyorum. E, topluma hizmet uygulaması e, kapsamında yapılan bu eğitim e, aslında bir projenin, bir proje ekibi var arka tarafta. E, ben dilerseniz çok kısa e, Ayşegül Sür, Ayşenur Kılıç, Doğukan Hamzaoğlu, Elvan Nur Kayabaşı, Emre Öntan, Esra Özer, Fatma Şenses, Hilal Erem Güder, İrem Güder, Lem, Lamia Betül Çakır, Meryem Korkut, Selin İrem Katırcı, Şevval Yılmaz, Tunahan Altay, Yaren Taştan ve çok değerli hocam Doçent Doktor Timur Koparan. Bugün e, bu yayının gerçekleşmesinde ciddi emekleri var.
Ekran nasıl var? Şey mi? Siyah mı yoksa
Ben başlamadan önce kendilerine bir teşekkür etmek istedim. Ellerinize sağlık, çok sağ olun.
Hayır anne, yanında. Ben şu an Zoom'a girdim.
e, şeyler var mı? Görüntüler var mı?
İstedim. Şimdi tabii ki uzaktan eğitimde e, özellikle motivasyon dediğimizde aslında her birimizin sıkıntı yaşadığı bir dönemdeyiz.
Kameralar açık mı? Bende gözükmüyor da.
Motivasyon deyince tabii e, motivasyonu nasıl? Motivasyonu çok düşük. Herkese sorduğumuzda böyle çok az motivasyonu yüksek olan e, kişiler karşımıza çıkıyor. Tabii biz e, Lamia'yla ilk e, konu başlığını belirlerken ne yapalım dedik. E, hocam dedi daha çok işte öğretmen adayı arkadaşlar olacak. Onlar da birlikte bu dönemde motivasyonumuzu nasıl artırabiliriz?
Ya durdurmak zorunda kalabiliriz ya.
Özellikle e, bu süreçte işte öğretmenler nasıl bir motivasyon sağlayabilir öğretimlerinde gibi böyle bir başlık konuştuk.
De çok fazla başlamadan durdurmak zorunda kalırız çünkü on dakikadan az kaldı yani.
Biraz böyle program odaklı gidelim dedik. Yani bu uzaktan eğitimde ne tür programlar kullanarak öğrencilerimizin motivasyonunu sağlayabiliriz?
Ücretsiz sürümmüş.
Biraz bundan konuşalım. Biraz değişimi konuşalım dedik.
Evet.
Yani süreçteki değişimi konuşalım dedik. Çünkü farkındaysanız e, öyle bir süreçteyiz ki e, bir gün sonrası için bir karar verme konusunda e, ciddi sıkıntılar yaşıyoruz.
Sıkıntı o işte.
Yani bir belirsizlik ortamındayız ve bu kadar belirsizliğin olduğu bir ortamda böyle statik e, yani sabit bir e, anlayışla ilerlemenin de pek mümkün olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla bugün biraz çok kısa e, bir giriş yapıp yani dünyada şu an neredeyiz, ne yapıyoruz, eğitimde nereye gidiyoruz bunlardan bahsedip ardından da dilerseniz e, ben sizlerle bu dönemde neler yapabiliriz, e, en azından e, hani bir eğitimci olarak öğrencilerimizin motivasyonlarını nasıl sağlayabiliriz bunlarla ilgili ben kısaca sizlerle paylaşım yapmak istedim.
Farkındayım ya. Onu da çözmeye çalışıyorum da. Yani hocanın da şeyi kırmadan tekrardan yapalım bence. Çünkü kırk dakika dedi kapanacak. Tamam.
Şimdi ben sunuma çok kısa girmiş olacağım. E, tabii bu arada şunu da ben e, eğer arkadaşlarımız da şeye aktarabilirlerse ben chatbox'a bunu aktarmış olayım. E, bu dönemdeki en büyük motivasyon kaynağınız nedir diye bir soru olacak. Mentimeter üzerinden program sonunda da şöyle bir paylaşmış olalım. Yani e, acaba bizi bu dönemde en çok motive eden şey nedir? Bunu en azından e, bir görmüş olalım. Şimdi kısaca şundan bahsedeceğim. E, eğitimle ilgili anlayışlarımız çok değişmeye başladı. Yani eğitim eskiden bir bilgi aktarımı şeklinde algılanırken artık e, bilgi aktarımından daha ziyade insanın var olan potansiyelini gerçekleştirebilmesi için ona zemin oluşturmak gözüyle bakılması gerektiğine inanıyorum ki e, William Butler Yeats de bunu şöyle açıklıyor. Eğitim diyor kovayı doldurmak değil, ateşi tutuşturmaktır. Yani siz bir kovayı e, bir odunla ya da bir kömürle doldurabilirsiniz. Bu artık e, bir yetenek değil ya da bir yeterlik değil. Önemli olan o kovayı nasıl tutuşturduğunuz diyor. Dolayısıyla bugünün eğitim anlayışında biraz böyle bir değişim var. Bakın bilgide odaklı anlayıştan yeterlik odaklı ve beceri odaklı bir anlayışa geçiyoruz ki Alvin Toffler özellikle şundan bahsediyor.
İbrahim Hocam, lafınızı, sözünüzü bölüyorum ama e, yayın kapanacak.
E, yeni... Buyurun.
beş dakika sonra açabilir miyiz tekrar?
Tabii ki. Sıkıntı yok benim için. Tamam. Şu an ben sunumu durdurdum.
Evet hocam, biz de durdurduk fakat bir sıkıntı çıktı. Yani ücretli sürüm zannediyorduk da onu tekrardan da alma şeyimiz olabilir, imkanımız olabilir. Yani size uyar umarım.
Benim için sıkıntı yok. Tekrardan bağlanabiliriz baştan.
Tabii hocam, onu Timur hocamızla görüşelim. Ben ya da.
Tamam.
Ee, Doğukan, şimdi tekrar giriş çıkış mı yapacağız?
Hocam kapanacak, tekrardan paylaşım yapacaksınız.
Ama dört dakika var zaten. Tekrar e, tekrardan o zaman çıkış çıkış yapıp tekrar giriş yapalım.
Olur hocam, öyle olur.
Beklemeyelim. dört dakika var.
Aynı linkten paylaşacağınız değil mi hocam?
Ee, evet.
Tabii hocam, ben de onun ayarlamasını yapayım. Ben şu an durdurdum yayını da.
Çıkıp tekrar giriyoruz o zaman.
Evet.